Mustafa Kemal nasıl Atatürk oldu? Mustafa, Mustafa Kemal olmakla kalmadı. Sonraki yıllarda yeni adlar almaya, yeni sanlar kazanmaya devam etti. Çanakkale Savaşı'ndan sonra rütbesi paşalığa yükseltilince adı Mustafa Kemal Paşa oldu. Kısaca Kemal Paşa diye anılmaya başlandı. Sarı Paşa diyenler de oldu. Sakarya Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ona Gazi rütbesini verdi. Adı Gazi Mustafa Kemal Paşa oldu. Bu unvan o kadar benimsendi ki herkes ondan kısaca Gazi Paşa diye söz etmeye başladı. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte soyadı kanunu çıkınca herkesin aklına doğal olarak ilk o geldi. Gazi Mustafa Kemal'in soyadı ne olacaktı? Herkese soyadı bulan Gazi kendisine nasıl bir soyadı bulacaktı? Mecliste, gazetelerde her gün ortaya yüzlerce öneri atıldı. Konuşuldu, tartışıldı ama bir karara varılamadı. Günler, haftalar geçti. Sonunda herkesin merakını gideren, üzerinde anlaştığı öneri Saffet Arıkan'dan geldi. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı da yapacak olan Saffet Arıkan, Atatürk soyadının nasıl ortaya çıktığını şöyle anlatmaktadır. bin dokuz yüz otuz dört senesi Dil Kongresi'nde Dil Tetkik Cemiyet Başkanlığı'na getirildim. Kongreden bir müddet sonra yirmi altı Eylül tarihi Dil Bayramı'ydı. Bunun için bir nutuk hazırlamam lazım geliyordu. Bu nutuk, müsveddede görüldüğü gibi Ulu Önderimiz Atatürk Mustafa Kemal diye başlıyordu. Atatürk, o tarihe kadar soyadı kanunu çıktığı halde henüz soyadı almamıştı. Nutku kendine gösterdim. Atatürk kelimesini görür görmez üzerinde durdu. Birçok kereler bu kelimeyi tekrar etti. Çok güzel bir buluş ama çok iddialı, dedi. Ancak müsveddede tasihler yaptığı halde Atatürk'e dokunmadı. Müsveddenin sonlarında bir de Türk atası diye bir terkipte kullanmıştım. Bunu daha fazla iddialı bularak Atatürk tarzında tashih etmemi emretti. Başka bir şey söylemedi. Ben nutkumu verdikten epey sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü soyadı olarak aldı. Anlatan Baha Arıkan, derleyen Kemal Arıburnu, Atatürk.